Kamu Sen'e bağlı Türk Yerel Hizmet Sen Genel Başkanı İlhan Koyuncu ve ekibine İtfaiye Müdürlüğü ziyaretinde Balıkesir Şube Başkanı Halil Aydoğdu da eşlik etti. Koyuncu ziyaretinde itfaiye gece gündüz demeden 24 saat çalışan bir teşkilat, can ve mal kurtarmak amacıyla birçok itfaiyecinin canından olduğunu görüyor ve duyuyoruz. Bütün bu zorluklara rağmen itfaiye teşkilatımızın bir sınıfa girmesi için yıllardan beri verdiğimiz mücadelede bir adım attık ama sonunu istediğimiz gibi getirme şansımız olmadı. Çalışanların haklarının elde edilmesi yönünde bütün sendikalar birlikte mücadele verdi. Geldiğimiz noktada elbette bazı kazanımlar elde etmekle beraber çok arzu ettiğimiz ama elde edemediğimiz hususlar var. Çalışan kardeşlerimizin emekliliklerine yönelik geriye dönük hizmet sürelerinin tazminata sayılması yönünde mahkemeler, davalar devam ediyor. Kazanacağımıza inanıyoruz. Çünkü geçmişte emniyet sınıfında da geriye dönük davalar açıldı ve kazanılarak bugünkü haklar elde edildi. Yine elde edeceğiz. Önümüzdeki süreçte 4688'deki değişikliklerle ilgili çalışmalarımız hızla devam ediyor. Bu arada biz 12 Eylül Anayasa oylamasında kaybettik, memurlar kaybetti. Toplu sözleşme ve grev hakkımız varken grev hakkımızın elden gittiği bir referandum oldu. Şimdi yeni yasa içinde bunun mücadelesini veriyoruz. Hükümet buna hiç yaklaşmıyor dedi. İtfaiye Müdürü Vehbi Yörük de ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Daha sonra Türk Yerel Hizmet Sen Genel Başkanı İlhan Koyuncu, itfaiye personeliyle tek tek görüşerek itfaiye haftasını kutladı.
Hayırlı uğurlu olsun itfaiye haftası.